Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün sizlere TF2'deki kutu açılımı ve MVM hakkında konuşacağım. Çünkü bunlar gerçekten bizi soyuyor ve niye kutu açmamanız gerektiğini, niye MVM'lerden Australium aramamanız gerektiğini konuşmak istiyorum bu videoda. İlk olarak bu kutulardan, bu MVM'lerden Australium veya unusual alma şansınız çok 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 düşük. Ve bunu kaç kere defa tekrarlayacağım. Başkasına geldi, sana da gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ne oluyor? Bayramları bize bir para geliyor. O parayla ya anahtar alıp kutu açalım diyoruz. Niye? Bir tane video seyrettik. Birisi 10 tane kutu açıyor, unusual çıkarıyor. Veya birisi ilk kutusunda unusual çıkarıyor. İlk MVM turunda Australium çıkardı. Vay be, ben de onun gibi olmak istiyorum diyoruz. Fakat burada çok önemli söylemek istediğim bir şey var sizlere. O da iyi haberler paylaşılıyor sadece. 100 kişi kutu açsa, birinden unusual çıksa sadece o bir kişi bunu söylüyor bize. Unusual çıkarmayan birisi kutu açtığını kimseyle paylaşmıyor. Çünkü utanırsın. Dersin ki ya dostum ben 30 lira oyuna yatırdım ve 1 liralık bir şey çıkardım. Hayır, bunu paylaşmazsınız kimseyle. Bunu ben de yaptım. Ben 2011'den beri bu oyunu oynuyorum. Kaç tane kutu açtım? Yüzlerce kutu açtım. Tamam mı? Kaç tane unusual aldım? Bir tane. O da şansa geldi. Ve o günden itibaren dedim ki bu unusual'ı aldın, bir daha bulamayacaksın bir unusual. Açma kutu dedim ve açmıyorum. Ve size de söylüyorum, lütfen açmayın. Bak, ben hiç kutu açmasam aynı unusual'dan çok daha iyisini alabilirdim. Ama böyle oldu. Ve size tekrar söylüyorum. Elinize 10-15 kutu alıp açım yapmayın. Çünkü ne oluyor? Diyelim ki şanslısınız. Diyelim ki unusual çıkıyor. O unusual belki 10K değerinde çıkıyor. Ya daha yatırımınızın eşitliğini bile çıkaramıyorsunuz ona. Bu yüzden dediğim gibi yapmayın bunu ve kumar gerçekten çok kötü ve alıştırtmayın kendinize bunları. Lütfen. Diyelim ki kazandınız. Durun. Çünkü durmazsanız o kazandığınızı da kaybedebilirsiniz elinizden. Öyle bir sistem ki bu. Beyniniz kendinizi kandırabiliyor bazen. Ya ben bunu kazandım, biraz daha kazanayım diyor. Yetmedi bu diyor. O duruma düşmenizi istemiyorum arkadaşlar. Elinizdekiler yetinin veya bir şey almak istiyorsanız kendinize küçük küçük kendinizi geliştirin. Çok beğendiğiniz bir şapkaya bakın, onu alın, onu kullanın. Sonra o şapkayı satın, başka bir şey alın. TF2'de bir ekonomi var ve aynı eşitteki, aynı değerdeki bir şeyi satın almanız o kadar da zor olmuyor. Kendimce bunu söyleyeyim sizlere. Ben çok yüksek bir unusual sahip olduktan sonra diğer şapkalarımın kıymetini kaybettim. Çünkü onları giyesim gelmiyor bazen. Anladınız mı? Diyor ki o yüzden olduğunuz komunun değerini bilin ve bu oyuna bir para yatırmak istiyorsunuz. Key alıp kutu açmayın. Bu key'lerle kendinize lütfen bir şey satın alın. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize tekrar bu konuda dikkat edin çok. Ve başkaları da bir kutu açılımı yapmayı planlıyorsa durdurun onu. Deyin ki yani o çıkarmak istedikleri şey neydi? Veya yeni bir sezonda yeni şapkalar gelince o şapkaların 10 tanesini o bir K ile alabiliyorsunuz. Aynı değerde oluyorlar. Lütfen kendinizi bu döngüye sokmayın. Kumar yapmayın. Görüşmek üzere.